Efendim, Türkiye'yi karış karış gezmeye hiç hız kesmeden devam ediyoruz. Iğdır'dan Gönül Hanım'ın mutfağından sesleniyoruz sizlere. Yanımızda Gönül Gündoğan var. Gönül Hanım, öncelikle bizi ağırladığınız için, hoş sohbetiniz ve güler yüzünüz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gönül Gündoğan kimdir? Gönül Gündoğan pasta işlerine nasıl girmiştir?
Pastacılığa çocukluktan beri hevesim vardı. Sonra da arkadaş tavsiyesiyle şey yaptım.
Peki neler yapıyorsunuz? Bir sosyal medya hesabından satıyorsunuz. Efendim, sosyal medya hesabına da değineceğiz.
Evet.
Ne çeşitlerimiz var? Hangi siparişleri gerçekleştirebiliyoruz?
Ev baklavası, su böreği, kete, triliçe, yani istenilen her şeyi yapıyorum yani. Müşteri ne isterse ben onu çıkartıyorum yani.
Peki mutfak tecrübeniz nereden geliyor? Merakınız diyeyim, biraz daha doğru olur.
Çocukluktan beri, 12-13 yaşlarından beri mutfak şeyim var yani. Hep mutfağa girme isteğim var. O da annemin sayesinde olmadı. Kıyıdan köşeden işte gizli saklı hamur yaparaktan annemi bir yere gönderip işte hamur yapardım. Pasta gizli gizli yapardım hep. Oradan gelme yani evlendikten 2 sene sonra da mutfak evimde yapmaya başladım. Kendimi hep o şekilde geliştirdim.
Peki Gönül Hanım, malum pandemi dönemindeyiz. Müşteriniz size sipariş verdi. Gönül rahatlığıyla hijyen koşullarında nelere dikkat ediyor? Bunu siz anlatabilir misiniz? Hijyenik olarak baktığımız zaman, çünkü hizmet sektöründesiniz siz de, gıda ürünü satıyorsunuz. İnsanlar ilk olarak bu nasıl yapılmış, temiz mi? Bu şekilde sorular soruyor. Efendim, şu an bizim hijyenden şüphemiz yok. Biz görüyoruz. Fakat online satış yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ekranı izleyicileri bu konuda da hiçbir soru işareti bırakmayalım dilerseniz.
Ben pasta yaptığım zaman, internete bile attığım zaman müşteri anlıyor zaten. Görünüm olsun, titizlik olsun, hep onlar bana diyorlar zaten. Çok güzel yapmışsın işte, belli temiz olduğun. Bir de benim oğlum lösemi hastasıydı. Titizlikten psikolojim bozuldu artık. Onun için kendimi de verdim bu işe. Anlatıyorum yani müşteriye de zaten gel bakabilirsin evime. Bir de yaptığım bütün pastaların mesela görünüm olsun çok dikkat ediyorum. Her konuda.
Efendim, zaten geldiğiniz an mis gibi kokular sarıyor etrafı. Gönül Hanım'ın güler yüzü, hoş sohbeti. Yani şöyle bir baktığınız zaman bile belli eder ya insan kendisini. Gerçekten o şekilde hiçbir şüpheniz olmasın bu konuda. Peki Gönül Hanım, sizi neden tercih etmeliler?
Birinci kalite. <coughs> Yaptığım her şeyde kaliteli malzemeler seçmeye çalışıyorum. Müşterilerime mesela yapıp sattığım ürünleri sonradan arayıp memnun kaldınız mı diye soruyorum mesela. Üstüne düşüyorum. Yani yaptığım her şeyin arkasındayım. Garanti veriyorum. Para iadesi de gerekirse yaparım yani. Çünkü yaptığım her şeyin arkasındayım. Bugüne kadar hiç şey olmadım. Yani hiç ne şikayet aldım. 5 yıldır bu işi yapıyorum. Hiç şikayet falan almadım.
Efendim Gönül Hanım'ı duydunuz. Gönül rahatlığıyla emin bir şekilde gıdalarını tüketebileceğiniz birisi kendisi. Peki Gönül Hanım, son olarak ileriye dönük Gönül'ün Mutfağı'nın hedefleri nelerdir?
Hedefim bir işletmemi kurmak. Kendime ait bir işletmemin olması. Öyle yani. O da inşallah bu yıl.
Umarım size nasip olur.
İnşallah.
Başarı yolundaki hedefleriniz her zaman daim olsun Gönül Hanım.
İnşallah.
Tekrar tekrar hoş sohbetiniz ve güler yüzlülüğünüz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Kendisi gerçekten çok misafirperver ve hoş bir insan. Çok memnun oldum sizi tanıdığım için.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim Gönül Hanım mutfağında mis gibi baklavaları açmaya, biz de Türkiye'yi karış karış gezmeye hız kesmeden devam ediyoruz. Sıradaki durağımız neresi mi? İzleyip görüyoruz. Gönül Hanım, bir sosyal medya hesabınız da var tabii ki. Hemen ekrana yansıtalım. Efendim Iğdır alt tire pasta alt tire dünyası şeklinde Gönül Hanım'ın Instagram hesabına ulaşıp oradan izleyip siparişinizi verebilirsiniz.